Bodrum'un toprağında mıknatıs var. Çekiyor burası insanı. Toprağının çorak olmasının sebebi de bu zaten bence. Fazla bitki yetişmiyor. Biz yetişiyoruz.
Gençlere burada uyuşturucu satıp durur. Gençleri kötü alışkanlıklara itip durur.
Cumhur Bey'i arıyorum ben.
Allah senin belanı versin. Ne söyleyeceksin lan? Söyleyecek de başladın lan bunu. Gelmeyin bu pezevengin oteline, anlıyorsunuz mu?
Cumhur'a göre bu arazi onun. Hak iddia eder burada.
Ule arazi benim ya. O arazi benim. Çık benim arazimden. Çık!
Oradan Tavşan Adası, Rapid İzland, böyle tavşanlar var, sekit durum.
Ben Cumhur'un karısıyım. Bu Cumhur itinden bütün Bodrum bıktık, usandık biz. Bunun aklına hep o İbrahim giriyor.
Ule dedim, İbrahim Efe'yle dans olur mu?
Bu adam delinin tekidir. Daha neler yapar neler. Bak göstereyim size bak.
Boşayacaksın oğlum o karıyı. Boşayacaksın o karıyı. Balık şaşırdı kaldı. Edip duru, edip duru.
Cumhur'a bakmışız biz.
Buyurun benim. Buna kalırsın burada lan.
Welcome to Bodrum.
Ulan ne yaptınız? Esrar mı içiyorsunuz burada?
Which way is the post office?
This way is the post office. Buradan böyle go.
Arazi? Nerede bu? Bodrum'da mı?
Bitez'de.
Olumlama yapıyoruz Cumhur.
Benimle mi?
Olmasını istediğimiz şeyleri düşüncelerimizle oldurtturuyoruz.
Asla olmaz öyle şey.
Mandalina mı alacaksın gari?
Neyse kolay gelsin.
Sana da kolay gelsin.
Ses kontrol, ses kontrol. S, A detturum, S, A, Etem, sana detturum, Etem. Buraya Etem.